Ready for it, ready for it.
Paylaştığı eğlenceli videolarla beğeni toplayan ünlü oyuncu Yasemin Sakallıoğlu, geçtiğimiz günlerde sevgilisi Burak Yırtar'la nikah masasına oturdu.
Evet.
Çiçeği burnunda evli Yasemin Sakallıoğlu, evliliği boşuna ertelemişiz dedi.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, çok iyiyim siz?
Teşekkürler. Ee, yeni evli olarak aslında direkt sormak istiyorum. Nasıl gidiyor? Evlilik nasıl bir şeymiş yani?
Çok güzel gidiyor. Boşuna ertelemişiz yani bunca zaman. <laughs>
Pandemiden dolayı mı ertelemişti siz de yoksa?
Tabii pandemiden dolayı ertelemiştik. Hep böyle içinde bulunduğumuz bu durum hayal ettiğimiz o düğünü engelliyordu. Biraz daha bekleyelim, biraz daha bekleyelim dedik. Sonra baktık geçmeyince hiç beklemeye gerek yokmuş dedik yani.
Bildiğimiz kadar gelinlik değil de böyle sade bir şey mi giymiştiniz?
Aslında gelinlik de giydim ama, ama ilk önce elbiseyi paylaştığım için gelinlik giymediğim düşünüldü.
Ya nasıl geçti? Nik- nikah nasıl geçti? Az kişiyle ama herkes gelemedi ama sizin için nasıl? Buruk muydu yoksa böyle bir
on yedi kişiydik biz. Sadece yakın aileler ve şahitler vardı. Güzel geçti. Tabii ki de kalabalık olmasını isterdik. Ama böyle bir zamanda bence biraz düğün davetiyesi aslında cenaze davetiyesi gibi oluyor. Yani kimsenin ölümüne sebep olmak istemediğimiz için böyle bir evlilik düşündük yani. Güzel de oldu, dediğim gibi tatlıydı.
Ünlü oyuncu pandemi şartları nedeniyle istedikleri gibi bir düğün yapamadıklarına dikkat çekti.
gönül koyanlar falan oldu mu böyle?
E tabii ki olur böyle zamanlarda ama pek buna takılmadık çünkü önemli olan bizim mutluluğumuz. E zaten in- insanın istediği düğünü yapamaması yeteri kadar hayal kırıklığı olduğu için insanların bence bize üzülmesi lazım, gönül koymaması lazım böyle bir durumda.
Peki bu biraz daha geçtikten sonra olaylar, pandemi böyle çalgılı çengeli bir şey olacak mı?
Olmasın ya, çünkü belli bir süre bu daha geçmeyecek bence. Hiç öyle bir risk almaya gerek yok. Bir de şimdi insan üşeniyor daha sonra. Hani bir kere evlenmişiz ya, onun bir sürprizi de kalmadı bence artık. Sonradan düğün yapayım falan. En azından bizim için öyle.
Sakallıoğlu, eşi çalıştığı için balayına gidemediklerini anlattı.
Balayına gitme şansınız oldu mu?
Gidemedik tabii ki. Benim eşim çalışıyor. Eşim de tuhaf oldu işte. Eşim çalışıyor. İlk eşim değişim.
Ya <laughs> çok iyi değil mi?
<laughs> Eşim, evet size denk geldi.
Yok ben de aynısın bak ben de.
İlk eşim tarif, tarifi size denk geldi. Çalıştığı için o e, gidemedi. Çünkü çok zamansız oldu zaten. Biz dört günde falan direkt organize ettik evliliğimizi. Artık bu iş bitmeyecek, e, daha fazla ertelemeyelim diye. O yüzden balayını da organize edemedik.
otuz iki yaşındaki oyuncuya ayrı evlerde yaşamaları tartışma yaratan Fazıl Say ve Ece Dağıstan çifti hatırlatıldı.
Şimdi bomba bir soru soracağım.
Hadi heyecanlandım.
Gülebilirsiniz. Ama farklı da gelebilir. Birlikte mi yaşıyorsunuz?
Şu an mı?
Evet.
Ama ev <laughs> tabii ki evlendik yani.
Bak işte evet şimdi oraya geleceğim.
Hı.
Fazıl Say geçtiğimiz günlerde biz iki evimiz var. Ayrı ayrı da yaşıyoruz falan.
Evet.
Böyle kendi alanımız falan. Hiç böyle bir şey düşündünüz mü?
Evliyken mi?
Evet şu anda evlisiniz ya ayrı ayrı da yaşayabiliriz. Ayrı ortamlarımız, alanlarımız olsun gibi bir şey düşündünüz mü?
Boşandığım zaman ayrı yaşarım.
İşte. <laughs> Değil mi? Ya,
Kişinin kendi vereceği bir karar olduğu için saygı duymak lazım. Onların evlilik anlayışı o. Belki hayattan beklentileri o. Benim hayattan beklentim, ben her dakika eşimi görmek isterim. Bu, bu benim ama yani.
Kıskanç biri olduğunu itiraf eden Yasemin Sakallıoğlu, anne olmayı ise şimdilik düşünmediğini sözlerine ekledi.
Sesler.
kıskanç mısınız?
Kıskancımdır evet.
Çok mu?
Ama böyle boğmam yani.
Neleri kıskanırsınız?
Her şeyi kıskanırım diyor şimdi. <laughs> Yani genel anlamda kıskancım ama boğucu bir kıskançlığım yok. Onu daha çok kendi içimde yaşarım.
Genelde evli çiftlere direkt şu sorulur.
Çocuk deme ne olur ya, daha evlendi beni.
Ben demedim, siz dediniz.
<laughs> Çünkü <laughs> sen ne soracaktın?
Ben demedim, ben bir şey demedim. Bak.
İnşallah o değildir.
Yok, tamam çocuğu sorayım o zaman ben.
Ne soracaktın onu sor.
Çocuk, çocuk, çocuk da düşünüyor musunuz? <laughs>
<laughs> Ya çocuk tabii ki isterim ama doğru zamanda isterim. Önümüzde şu anda güzel projeler var. Onlarla bayağı yoğun çalışıyorum. Güzel şeyler hazırlıyoruz izleyicilerimize. O yüzden onlar biraz geçsin. Sonra çocuk doğru zamanda doğru haliyle gelir inşallah.
Evet, işin biraz iş konumuna madem siz de girdiniz. E, neler yapıyorsunuz? Önümüzde neler var? Bizi biraz daha açarsanız o konularda.
Sürpriz olsun, söylemeyeyim. Çünkü ben bir şeyler olmadan söylemiyorum. Uğrunun kaçtığını düşünüyorum. Güzel şeyler olacağını bilmeniz yeterli şimdilik.
Tek taş göremedim. Sadece yüzük mü var parmağınızda?
Ben alyans takmayı çok seviyorum. Sadece alyans. Seviyorum bunu. Bir de sakarım ben. O tek taşı mutlaka kırarım bir yerlere çarpıp. <laughs> Çok fazla bir yerimi kestim o tek taşla. O yüzden böyle daha çok seviyorum.
Teşekkür ederim efendim. Zamanı.
Nişantaşı, Nişantaşı'na niye geldiniz?
Ben teşekkür ederim.
Alışveriş mi yoksa başka bir şey?
Alışverişe geldim. Tuzluk alacağım. Tuzluk yok. <laughs> Tuzluk yok.
Aa evet. Bir şey harbiden bitmiyor mu?
Evlenenin eksiği bitmiyor. Eleştiri de bitmiyor, eksiği de bitmiyor yani. Geçen tava paylaşmışım, tavamı bile eleştirdiler. Evlenince her şeyin değişmesini bekliyorlar. E ben de her şeyi değiştiriyorum o yüzden mecburen yani. Çok teşekkür ederim.
Oo, süper. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağlıklı oyunlar.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Es mi vida loca, es mi vida loca.